Yolda bırakmaz değil mi bizi bu?
Bırakır mı?
Oo, kestaneyi senden alsak hocam ya. Birkaç tane bulduk. Böyle de neşeli bir hayatımız var. Ne yapıyorsun abi sen? Babayı vuruyorum. Romorkun babası bu. Mehmet'le Melki'ye gidiyoruz. Mehmet'in arkadaşının arabasıyla.
<laughs>
Sığabileceğiz mi oğlum buna?
Hey.
Sığabileceğiz mi?
Bin hadi bin. Sığarız bin.
Yolda bırakmaz değil mi bizi bu?
Bırakır mı?
Ona alacağım ben arabayı.
Oğlana mı?
Babam benim 45 gün vicdan azabı çekti. Bana Mercedes alamadım diye.
He.
Ben öyle ölmek istemiyorum.
Ha, sana Mercedes alamamışım ama senin Toros'tan geziyorum.
Ya adam bana altın yıldız giydirdi hep.
Ha. Arkadakiler ne? Ceviz mi?
Ceviz ve kestane.
Oo, kestaneyi senden alsak hocam ya. Ben kestane sipariş veriyorum buraya.
Ne veriyorsun al.
Bizden alsana ya. Allah
Ben ne bileyim ya sen kestane.
Bizden al.
Sen kahveci ya.
2 milyar 800 diyor. Biri artı bir senin birinci katta varmışsın. Sen alttan dairede.
Çok güzel orası ama sana yetmez oraya.
Yetecek ya.
Girdin mi?
Ya bakacaksın da beğenirsen 1 milyar.
Sana yetmez, sana yetmez.
Pazar günü her tarafı delik deşik etmiş insanlar. Bize bir şey bırakmamışlar ki. Karıştırmadıkları yer kalmamış. Şuraya bak. Her tarafı karıştırmışlar. Mantar bırakmamışlar. Haydi Mehmet gidelim. Mantar bulamayız biz böyle. Hı. Birkaç tane bulduk. Sonunda. Oo, iyiymiş bak böyle. Böyle olursa Mehmet mesela biraz. Tamam mı? Bayağı iyi olur. Köye geldim. Şimdi burada şu avluyu yapmıştık. Geçen sene de şuraya saç basmıştık. Rüzgardan falan yağmurdan hayvanları korumak için. Bu sefer avlu burada yapılınca saçlar içeride kaldı. Şimdi bu saçları sökeceğim. Altındaki demirleri biraz daha çapraz dışarıya doğru meyillendireceğim şöyle. Saçları tekrardan basacağım. Burayı kapatacağım ki kışın kardan yağmurdan, bu taraf Poyraz tarafı. Poyraz'dan esiyor buradan kar, yağmur, rüzgar. Bu tarafı komple kapatacağım. Hadi bakalım ne yapacağız.
İleride çalışıyordum. Oraya karanlık çöktü. Ondan dolayı orada çalışamıyoruz. Şimdi burada başka bir işe geldik. Buzağı padoğu yapacağım. Bir tane yapmıştım. Birkaç tane daha yapmam lazım. Boş vakitlerde aydınlık bir alana geldim. Burada evin önünde buzağı padoğu yapacağım. Diğer kısmı gündüz bir vakitte yapacağız. Bu buzağı padoğu da bitmez bugün de. Kalanını da daha sonra yapacağız. Hadi bakalım.
Bir o iş bir o iş. Bizde iş çok. Burada buzağlar vardı. 10 tanesini köye götürdük. 5 tanesi kaldı. Bunlar süt emen buzağlar. Bunların altına atmamız gerekiyor. Asistanı yanaştırdık şuraya. Buradaki gübreleri kürekle atacağız içine. Buzağı padok işini de bıraktık. O da yarım kaldı. Şimdi bu işe başladık. Buradaki buzağlar öksürüyor. Bir türlü iyileştiremedik. Ciğerlerinde sorun var. Ciğer tedavisi uyguladım ama daha iyileşemediler. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Bizim de mekan burası arkadaşlar. Dün şu buzağı padoğunu yapmıştım, bu kadarını. Bir sürü iş yapmıştık dün. Bir de şu kısımdaki saçları sökmüştüm. Bu da yarım kaldı. Bugün de geldik köye. Saman geldi. Samanlara çekeceğiz şimdi Halit'le. Ama kendi römorkumuzun kapaklarının tuttuğu babalar var. Bu babaları yerinden sökmemiz lazım. Uzun yıllardır çıkmadığı için babalardan dolayı saman akmaz. Ondan dolayı o babaları çıkaracağız şimdi. Römorkumuz ileride. Hayvanlar bu şekilde yatıyorlar. Süt üretimine devam. Geçenlerde bu sokağa yapmıştık işte şu havluyu. Havluyu kaldırmıştım. Şöyle temiz oldu. Bu sokak da genişledi. Buraya toprak dökülecek, sokak düzeltilecek. Şu kısım da kaldırılacak. Bu avlunun bu kısmı da düzeltilecek. Bunlar yapılacak. Şuradaki avlunun bu kısmı da düzeltilecek. Buraya da demir kaynaklanacak, <clears throat> yapılacak. Buralarda biraz daha <laughs> temizlik yapılacak. Bu da beni korkutmaya çalışıyor. Böyle de neşeli bir hayatımız var. Şimdi bakalım babaları çıkarmaya gidiyoruz. Vardığımda babaların ne olduğunu şimdi sizle paylaşacağım. Evet, halo ile römorkun başına geldik. Şu balyozla babaları sağdan soldan vurup gevşelteceğiz. Sonra çıkarabileceğiz mi bakalım. Baba dediğimiz şu kapakların tutunduğu şunlar oluyor. Uzun yıllardır bu çıkmadığı için burada sanki böyle kaynamış gibi bir durum var. Bunu çıkarmamız lazım ki yüklediğimiz balyalar şey olsun. Römorktan akabilsin. Durum vaziyet bu. Şu balyozu bit pazarından pazar günü 450 liraya aldıydım. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Bu ayrıntıyı da paylaşalım. Demir saplı, çok hoşuma gitti. Çok işe yarayacak. Her malzeme olması lazım benim. Olmadım olmaz. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun abi sen?
Babayı vuruyorum. Babayı çıkaracağız.
Dayımın traktörü almaya geldik. Lan niye gelmiyor? Römorkun babası bu. Bizim traktörde olanı çıkaramadık. Böyle çıkıvermesi lazım. Bizimkini çıkaramadık. Evet, hadi bakalım. Şunu kaldıralım da. Yamarız falan. Bak dur. Bak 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 bak. Çiçek Bey'e bak. İnekler kaymasın diye bir de girişi böyle tırtırlı yapmış. Bak. Oo. Hayvanlar burada yatacak. Şuraya bir yatak alalım. Buna şuradan yemeyecekler. Çatıyı yaptıydık. Şuraya malzemelerini koyacak herhalde. Şuradan atık su gideriymiş bura. Oo, su tesisatını da buraya döşemiş. O içinin yeni bile atmış ya. Bak bak, ustalık görün ustalık. Kağıt gibi beton atmış vallahi. Kağıt. Oradan inekler kaymasın diye burayı böyle şeyli yapmış, izli. Zamanlar bunlar. Usta usta.